Merhaba, haftanın o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde size biraz nefes aldıracak, belki enerjinizi daha iyi korumanıza yardımcı olacak anlamlı bir sohbete hoş geldiniz. Bugün hepimizin, yani az ya da çok, derinden hissettiği bir konuya odaklanıyoruz. Omuzlarımızdaki o görünmez yük var ya, işte o, tükenmişlik hissi ve tabii bununla başa çıkma yolları. Modern hayatın hızı gerçekten baş döndürücü. Sürekli bir şeylere yetişmeye çalışırken kendimizi böyle kaybolmuş hissetmemiz çok doğal. Ama şunu unutmayın, bu sizinle ilgili bir eksiklik değil. Yönetmeyi öğrenebileceğimiz bir durum aslında. Peki haftanın sizi oradan oraya savurması yerine dizginleri nasıl ele alabilirsiniz? Yani günlerimizi daha bilinçli, daha enerjik ve evet niye olmasın daha tatmin edici yaşamanın bir yolu var mı? Elimizdeki bazı değerli bilgiler ışığında işte tam da bunu konuşacağız bugün. Bu yolculukta bize ışık tutacak 5 tane pratik stratejimiz var.
Başlamadan önce belki şunu bir netleştirelim. Bu tükenmişlik dediğimiz şey tam olarak ne? Çünkü bu sadece bugün çok yoruldum demekten biraz daha derin bir mesele. Aslında üç temel boyutu var diyebiliriz. Birincisi, duygusal kaynaklarınızın tamamen boşaldığını hissetmeniz. Yani bir nevi duygusal iflas hali gibi düşünün. İkincisi, işinize, çevrenize, hatta belki hayata karşı giderek artan bir olumsuzluk, bir mesafelenme. Yani sinizm veya duyarsızlaşma hali diyoruz buna. Üçüncüsü ise kendinizi sürekli yetersiz ve başarısız hissetmeniz. Yani kişisel başarı hissinizin azalması. Dünya Sağlık Örgütü de bunu işle ilgili yönetilemeyen kronik stresin bir sonucu olarak tanımlıyor. Yani bu tamamen kişisel bir zayıflık meselesi değil, çoğu zaman çevresel faktörlerin de tetiklediği bir durum.
Dinlerken belki siz de bazı işaretleri kendinizde fark ediyorsunuzdur. O bitmek bilmeyen yorgunluk, geceleri bir türlü dalamadığınız uyku ya da dağılıp giden dikkat, eskiden keyif aldığınız şeylere karşı isteksizlik, belki sürekli bir kaygı hali. Bu hisler size ne kadar tanıdık geliyor acaba?
Evet, bu hislerin kökeninde genellikle aşırı iş yükü, yaptığımız işte kontrolümüzün az olması, belki yeterince takdir görmemek gibi daha sistemsel, yani çalışma ortamıyla ilgili sorunlar yatabiliyor. Bunları çözmek elbette çok önemli ama her zaman bizim kontrolümüzde olmayabiliyor, değil mi? Bizim bugün odaklanacağımız noktaysa bu zorlu koşullar altında bile bireysel olarak ne yapabileceğimiz. Yani kendi etki alanımızda kalarak dayanıklılığımızı nasıl arttırabiliriz? Enerjimizi nasıl daha akıllıca yönetebiliriz? İşte tam bu noktada ilk stratejimiz devreye giriyor. Haftaya bir mimar gibi yaklaşmak.
Bir benzetme. Bu ne demek tam olarak? Sadece yapılacaklar listesi çıkarmaktan öte bir şey sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu, haftanızı bilinçli bir şekilde tasarlamak anlamına geliyor aslında. Plan yapmak sadece görevleri sıralamak değil, aynı zamanda belirsizliği azaltarak beynimizi rahatlatan bir eylem. Çünkü beynimiz belirsizlikten pek hoşlanmaz ve sürekli şimdi ne yapmalıyım, en önemlisi neydi acaba diye düşünmek ciddi bir zihinsel enerji tüketir.
Önceden, yani daha sakin bir anınızda kararlar aldığınızda hafta içinde enerjinizi karar vermeye değil de daha çok uygulamaya yöneltebilirsiniz.
Peki bu mimari planı yaparken bize yardımcı olacak somut bir araç var mı? Yoksa sadece genel bir niyet mi bu?
Harika bir soru. Elbette var ve en bilinenlerinden biri belki duymuşsunuzdur. Eisenhower matrisi. Bu basit ama gerçekten güçlü bir araç. Görevleri aciliyet ve önem derecesine göre dört kutuya ayırmamıza yardımcı oluyor. Bu ayrım nereye odaklanmamız gerektiğini bayağı bir netleştiriyor. İlk kutu hem acil hem önemli işler. İşte krizler, son teslim tarihi kapıda olan görevler, acil çözülmesi gereken problemler. Bunları hemen yapmamız gerekiyor. Kaçış yok. Ama ideal olanı tabii ki iyi planlama yaparak bu kutuya düşen iş sayısını zamanla azaltmak. Yani sürekli yangın söndürmek yerine yangınların çıkmasını en baştan engellemek gibi düşünebilirsiniz. İkinci kutu. Önemli ama acil değil. İşte burası sihrin gerçekleştiği yer diyebiliriz. Uzun vadeli hedeflerinize hizmet eden işler, stratejik düşünme, yeni beceriler öğrenme, ilişkileri güçlendirme, önleyici bakım gibi. Tükenmemenin ve gerçek anlamda ilerlemenin anahtarı zamanımızın çoğunu bu işleri planlayarak bu kutuda geçirmektir. Ama işin ironik tarafı ne biliyor musunuz? Aciliyet baskısı olmadığı için bu işler en kolay ertelenenler oluyor genelde.
Evet, hep sonra yaparım dediğimiz şeyler.
Aynen öyle. Üçüncü kutu, acil ama önemli değil. Bunlar genellikle başkalarının öncelikleri olan ama bizim uzun vadeli hedeflerimize pek de hizmet etmeyen işlerdir. Bazı gereksiz toplantılar, anlık kesintiler, cevaplanması şart olmayan e-postalar. Bize meşguliyet hissi verirler ama aslında pek üretken değildirler. Mümkünse bunları nazikçe başkasına devretmeli veya işte otomatikleştirip en aza indirmeliyiz. Ve son olarak dördüncü kutu. Ne acil ne önemli. Yani zamanımızı resmen çalan, bize hiçbir değer katmayan oyalayıcı işler. İşte gereksiz internet gezintileri, belki bazı sosyal medya alışkanlıkları. Bunları fark edip hayatımızdan bilinçli olarak silmemiz gerekiyor.
Anladım. Matris çok net bir çerçeve sunuyor gerçekten. Peki bu planı kağıt üzerinde bırakmayıp hani hayata geçirmek için ne gibi yöntemler işe yarar? Çünkü plan yapmak bir şey, onu uygulamak bambaşka bir şey.
Çok doğru bir nokta. İşte burada mesela zaman bloklama, yani time blocking dediğimiz yöntem devreye giriyor. Takviminizde özellikle o ikinci kutudaki önemli ama acil değil işler için spesifik zaman dilimleri ayırmak ve o zaman dilimini tıpkı bir toplantı gibi ciddiye almak. Bir diğeri Pomodoro tekniği. Belki biliyorsunuzdur. Kısa çalışma aralıkları, mesela 25 dakika, ardından kısa molalar 5 dakika gibi. Bu hem odaklanmayı artırıyor hem de zihinsel yorgunluğu önlüyor.
Ayrıca hedeflerimizi belirlerken SMART kriterlerini kullanmak, yani hedefin özgül, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zaman sınırlı olmasını sağlamak onları daha elle tutulur hale getiriyor ve ilerlemeyi takip etmeyi de kolaylaştırıyor tabii.
Peki. Ama bu kadar planlama hayatı çok katı ve robotik hale getirmez mi? Ya beklenmedik bir şey olursa planlar alt üst olmaz mı?
Aslında tam tersi. İyi bir yapı esneklik için zemin hazırlar. Bakın, öncelikleriniz net olduğunda, işte Eisenhower matrisi sayesinde, beklenmedik bir durum ortaya çıktığında neyin ertelenebileceğine veya neyden vazgeçilebileceğine daha bilinçli ve daha az stresli bir şekilde karar verebilirsiniz. Plansız olduğunuzda ise her şey acil ve önemli gibi görünür ve paniklersiniz. Bu daha kötü. Ayrıca mesela toplantılar arasına kısa tampon zamanlar koymak veya benzer türdeki işleri, diyelim tüm telefon görüşmeleri veya e-postaları aynı zaman dilimine veya güne toplamak, temalı günler yaratmak gibi küçük ayarlamalarda zihinsel geçiş maliyetini azaltarak enerjinizi korumanıza yardımcı olur.
Anlıyorum. Yani yapı aslında kaosa karşı bir savunma mekanizması ve paradoks gibi görünse de esnekliği mümkün kılıyor. Peki, bu mimari planı yaptık diyelim. Sonra ne geliyor? Sadece uygulamak yeterli mi?
İşte burada ikinci stratejimiz ve belki de en güçlüsü devreye giriyor. Haftalık CEO toplantısı. Bu gerçekten kendi hayatınızın direksiyonuna geçmek demek. Günlük koşuşturmanın içinden bilinçli olarak bir adım geri çekilip geçtiğimiz haftayı değerlendirmek ve gelecek haftayı planlamak için kendinize ayırdığınız özel, kıymetli bir zaman.
Kendi hayatımın CEO'su olmak kulağa gerçekten güçlü geliyor. Bu toplantı tam olarak nasıl işliyor ve neden bu kadar önemli görüyorsunuz?
Tükenmişliği önlemede inanılmaz etkili bir alışkanlık bu. Çünkü sizi olaylara sürekli tepki veren bir konumdan çıkarıp proaktif, yani yön veren bir yönetici konumuna taşıyor. Haftada sadece 30 dakika ayırmak bile yeterli olabiliyor çoğu zaman. Üç basit adımı var. Birincisi, netleş. Zihninizdeki ve çevrenizdeki dağınıklığı toplayın. Notlarınızı, e-postalarınızı, aklınıza gelen fikirleri tek bir yerde derleyin. Zihinsel bir gelen kutusunu boşaltmak gibi düşünün. Bu, kaygıyı azaltır ve net düşünmek için alan açar.
Hı hı, zihinsel temizlik gibi.
Aynen. İkinci adım, güncelleş veya yansıt. Yani geçen haftanın takvimine ve tamamladığınız işlere şöyle bir bakın. Zamanınız gerçekten neye gitti? Önceliklerinize ne kadar uyabildiniz? Neler iyi gitti, neler beklediğiniz gibi olmadı? Bu dürüst bir öz değerlendirme anı. Üçüncü ve son adım ise yaratıcı ol, yani planla.
Uzun vadeli hedeflerinizi kısaca bir gözden geçirin. Gelecek haftanın takvimine bakın. Sabit randevularınız, teslim tarihleriniz var mı? Ve en kritik nokta. Gelecek hafta için en önemli 3 ila 5 önceliğinizi belirleyin. Bunlar sadece acil işler değil, özellikle o ikinci kutudaki önemli ama acil değil işler olmalı. Sonra bu öncelikler için takviminizde tahmini zaman blokları oluşturun.
Bu yansıtma kısmında kendimize soracağımız böyle sihirli sorular var mı peki? Hani öğrenmeyi derinleştirecek türden?
Kesinlikle var ve bunları sadece düşünmek yerine yazmak çok daha etkili oluyor genelde. Şunları sorabilirsiniz mesela. 1. Bu hafta neyi başardım? Ne iyi gitti? Bu pozitif olana odaklanmanızı sağlar, motivasyon verir. 2. Neyi farklı yapabilirdim veya ne beklediğim gibi gitmedi? Bu suçluluk duymadan öğrenme fırsatı yaratır. 3. Bu deneyimden ne öğrendim? Bu kalıpları fark etmenize yardımcı olur. 4. Hala netleşmeyen veya merak ettiğim ne var? Bu da sürekli öğrenme ve gelişimi teşvik eder. Bu sorular haftalık rutini sıkıcı bir iş olmaktan çıkarıp bir öğrenme ve büyüme aracına dönüştürüyor aslında.
Harika bir planımız ve haftalık gözden geçirme ritüelimiz olabilir. Ama eğer etrafımızdaki her talebe evet diyorsak, o planlar kağıt üzerinde kalmaya mahkum, öyle değil mi? Sanırım bu da bizi en zorlayıcı ama belki de en kritik adımlardan birine getiriyor. Sınırlarımızı belirlemek ve onları korumak. Yani bir nevi diplomat olmak.
Aynen öyle, tam üstüne bastınız. Zamanımız ve enerjimiz en kıt ve en değerli kaynaklarımız. Sınırlar bu kaynakları korumak için çizdiğimiz görünmez ama çok önemli çizgilerdir. Özellikle tükenmişliğin en büyük nedenlerinden olan aşırı iş yükü ve sürekli kesintilere karşı en etkili savunma mekanizmamız bu aslında. Ve sınırlar sadece iş yüküyle ilgili de değil, zamanla ilgili olabilir. Örneğin iş dışı saatlerinizi korumak, duygusal kapasitenizle ilgili olabilir, herkesin sorununu üstlenmemek gibi ve tabii ki dijital iletişimle de ilgili olabilir ki buna birazdan geleceğiz.
Ama sınır kelimesi bazen kulağa biraz itici gelebiliyor. İnsanları uzaklaştırmak, duvar örmek gibi algılanabiliyor. Nasıl hem nazik olup hem de sınırlarımızı koruyabiliriz ve o meşhur hayır kelimesini suçluluk duymadan nasıl söyleriz? Bu çok zorlayıcı olabiliyor.
Evet, bu çok yaygın bir endişe, anlıyorum. Şunu anlamak önemli belki de. Sınırlar başkalarını itmek için değil, kendi sağlığımızı, enerjimizi ve odaklanma kapasitemizi korumak içindir. Aslında hayır demek çoğu zaman kendi önceliklerinize, kendi refahınıza evet demektir. İşte ilk iki stratejide belirlediğimiz o netlik burada bize çok yardımcı oluyor. Neye evet dediğinizi bildiğinizde, neye hayır demeniz gerektiği de kendiliğinden netleşir.
İletişimde ise kibar ama kararlı olmak, net ve öz konuşmak, böyle aşırı mazeret üretmekten kaçınmak ve mümkünse belki bir alternatif sunmak işe yarayabilir.
Mesela somut bir örnek verebilir misiniz? Diyelim ki yöneticimiz zaten çok doluyken bize yeni bir görev verdi. Orada nasıl bir diyalog kurabiliriz?
Şöyle bir yaklaşım olabilir mesela. Bu görevi bana düşündüğünüz için teşekkür ederim. Şu anda X ve Y projelerine odaklanmış durumdayım ve onlara öncelik vermem gerekiyor. Bu yeni görevi de en iyi şekilde yapabilmek için mevcut işlerimden hangisini ertelememi veya yeniden önceliklendirmemi önerirsiniz? Bakın bu hem işbirliğine açık olduğunuzu gösteriyor hem de mevcut kapasitenizi ve önceliklerinizi nazikçe hatırlatıyor. Ya da diyelim mesai dışı gelen, acil olmayan bir mesaja hemen yanıt vermek yerine sakince mesajını aldım, teşekkürler, şu an müsait değilim ama yarın sabah ilk iş olarak konuya bakacağım demek gibi. Bu, kendi zamanınıza sahip çıktığınızı gösterir. Bu kadar basit.
Anladım. Yani aslında durumu bir çatışma olarak değil de bir müzakere veya beklenti yönetimi olarak ele almak gerekiyor sanki.
Kesinlikle. Ve en ideali tabii ki sınırları bir ihlal yaşandıktan sonra değil, proaktif olarak, yani önceden belirlemektir. Örneğin, e-posta imzanıza normal çalışma saatlerinizi ve acil durumlar dışındaki yanıt sürenizi eklemek veya ekibinizle hangi iletişim kanallarının ne zaman kullanılacağına dair baştan anlaşmak gibi küçük adımlar bile büyük fark yaratabilir. Belirsizliği azaltır ve herkesin beklentisini netleştirir.
Planlama, gözden geçirme ve sınırları koruma. Bunlar harika. Ama tüm bu yapı içinde dinlenmeye, yani enerji toplamaya nasıl yer açacağız? Çünkü çoğu zaman dinlenmeyi yapılacaklar listesinin en sonuna atıyoruz. O da vakit kalırsa tabii.
İşte dördüncü stratejimiz tam da bu kritik noktaya değiniyor. Sporcu rejimi. Yani stratejik toparlanmayı ve farkındalığı hayatımıza bilinçli olarak entegre etmek. Dinlenmeyi bir lüks, bir tembellik işareti veya ancak tamamen tükendiğimizde başvuracağımız bir son çare olarak görmekten artık vazgeçmeliyiz. Tıpkı bir sporcunun performansını sürdürmek ve sakatlanmayı önlemek için dinlenmeyi ve toparlanmayı antrenman programının ayrılmaz bir parçası olarak görmesi gibi, biz de zihinsel ve fiziksel enerjimizi yenilemek için molaları ve dinlenmeyi proaktif olarak planlamamız gerekiyor. Yoksa ip kopar gider.
Stratejik toparlanma. Kulağa ilginç geliyor. Bu sadece koltukta uzanmaktan farklı bir şey mi demek oluyor?
Evet. Aktif toparlanma dediğimiz bir kavram var burada. Bu sadece pasif dinlenmeyi değil, aynı zamanda size keyif veren, enerjinizi tazeleyen aktiviteleri, İşte hobiler, doğada zaman geçirme, sevdiklerinizle kaliteli vakit geçirme gibi yeterli ve kaliteli uykuyu ve düzenli fiziksel aktiviteyi bilinçli olarak programınıza dahil etmektir. Bunlar haftanın sonunda kalan kırıntılarla yapılacak şeyler değil, sürdürülebilir performans için gerekli olmazsa olmaz girdilerdir. Özellikle uyku kalitesiyle stres yönetimi ve bilişsel fonksiyonlar arasındaki bağ çok kuvvetli. Bunu biliyoruz. Düzenli egzersizin de ruh halini iyileştirdiği ve stresi azalttığı zaten bilimsel olarak kanıtlanmış durumda.
Bir de farkındalık, mindfulness konusu var. Bu da çok konuşuluyor ama sanki bunun için böyle uzun uzun meditasyon yapmak gerekiyormuş gibi bir algı var insanlarda.
Oysa mikrodoz farkındalık dediğimiz şey çok daha erişilebilir ve günlük hayatta çok daha etkili olabilir. Gün içinde sadece 1-2 dakika ayırarak yapacağınız bilinçli nefes egzersizleri bile sinir sisteminizi sakinleştirmeye yardımcı olabilir. O anki stresi azaltabilir. Ya da çok bunaldığınız bir anda dikkatinizi o ana çekmek için 5-4-3-2-1 topraklanma tekniğini kullanabilirsiniz. Belki duymuşsunuzdur. Etrafınızda gördüğünüz 5 şey, dokunabildiğiniz 4 şey, duyabildiğiniz 3 ses, koklayabildiğiniz 2 koku ve tadabildiğiniz bir tadı fark etmek gibi. Çok basit ama güçlü bir tekniktir. Hatta sadece bir fincan çayı veya kahveyi içerken acele etmeden tüm duyularınızla o anın farkında olmak bile küçük ama etkili bir farkındalık molasıdır. Amaç o otomatik pilottan çıkıp bilinçli olarak ana dönebilmek aslında.
Çok güzel. Geldik o zaman son stratejiye. Belki de modern çağın en görünmez ama en yıpratıcı tuzaklarından biriyle ilgili bu. Sürekli çevrim içi olma hali. Dijital dünya ve tükenmişlik arasındaki ilişki nedir tam olarak?
Evet, beşinci ve son stratejimiz. Dijital gün batımı. Yani pratik bir dijital detoks uygulamak. Sürekli gelen bildirimler, e-postalar, sosyal medya akışı, bunlar sadece dikkatimizi dağıtmakla kalmıyor, aynı zamanda iş ile özel yaşam arasındaki o hassas sınırları da iyice bulanıklaştırıyor. Zihnimizin gerçekten dinlenip yenilenmesi için ihtiyaç duyduğu o bağlantıyı kesme, psikolojik kopma diyoruz buna, anlarını engelliyor maalesef. Ayrıca sosyal medyadaki o sürekli kıyaslama hali de ruh sağlığımızı olumsuz etkileyebiliyor ve yetersizlik hissini körükleyebiliyor. Bir de tabii özellikle yatmadan önce maruz kaldığımız o mavi ışık meselesi var ki uyku kalitemizi doğrudan bozuyor.
Peki çözüm tamamen teknolojiden kopmak mı? Yani bu pek gerçekçi görünmüyor çoğumuz için günümüzde.
Hayır hayır. Amaç kesinlikle tamamen kopmak değil. Zaten bu pek mümkün de değil.
Amaç teknolojiyi bilinçli kullanmak. Bir dijital gün batımı ritüeli oluşturmak. Yani günün belli bir saatinden sonra veya belirli zaman dilimlerinde dijital cihazlarla aramıza bilinçli bir mesafe koymak. Bunun için birkaç pratik adım atılabilir aslında.
Nedir mesela bu adımlar? Hemen uygulayabileceğimiz şeyler var mı?
Elbette. Birincisi, acil olmayan tüm uygulama bildirimlerini kapatmak. Yani kontrolü geri alın. Ne zaman bilgi almak istediğinize siz karar verin, telefonunuz değil. Bu çok önemli. İkincisi, telefonunuzdaki o ekran süresi ayarlarını kullanarak özellikle sosyal medya gibi zaman tuzaklarına dönüşebilen uygulamalarda geçirdiğiniz süreyi bilinçli olarak sınırlayın. Kendinize günlük bir bütçe belirleyebilirsiniz, mesela günde 30 dakika gibi. Üçüncüsü, teknolojisiz zamanlar ve alanlar yaratın. Örneğin yemek masasını, yatmadan önceki son bir saati veya yatak odasını ekransız bölge ilan etmek gibi. Bu gerçekten fark yaratıyor. Dördüncüsü, eğer yapabiliyorsanız haftada bir gün veya en azından birkaç saatliğine tamamen cihazlardan uzak kalmayı deneyin. Başta biraz böyle bir yoksunluk hissi yaşasanız da zihinsel olarak ne kadar dinlendiğinizi ve rahatladığınızı fark edeceksiniz.
Şöyle bir geriye dönüp bakınca bu 5 strateji, yani mimar metodu, CEO toplantısı, diplomat sanatı, sporcu rejimi ve dijital gün batımı aslında birbiriyle ne kadar da bağlantılı, değil mi? Sanki bir sistem gibi işliyorlar.
Kesinlikle öyle. Birbirini besleyen bir yapı bu. Bakın, planlama ve gözden geçirme, mimar ve CEO, sınırlar için gereken netliği ve kararlılığı sağlıyor diplomat. Belirlediğiniz sınırlar size toparlanmak, sporcu ve dijital dünyadan biraz olsun kopmak için gereken zamanı ve o çok ihtiyaç duyduğumuz alanı yaratıyor. İyi dinlenmiş ve zihinsel olarak yenilenmiş olmak ise tekrar planlama yapmak ve belirlediğiniz öncelikleri hayata geçirmek için gereken enerjiyi size geri kazandırıyor. Bu bir döngü aslında, sürekli devam eden bir pratik.
Anlıyorum. Yani tükenmişliği önlemek böyle tek seferlik bir mucize çözüm bulmak değil de bu döngüyü sürekli ve bilinçli bir şekilde işletmekle ilgili bir durum. Ve amaç sadece daha fazla iş bitirmek değil, aynı zamanda daha sağlıklı, daha dengeli ve evet, daha anlamlı bir yaşam sürdürmek.
Tam olarak bu. Özünde kendi zamanınızın, enerjinizin ve o kıymetli dikkatinizin kontrolünü tekrar elinize almakla ilgili bir yolculuk bu. Pasif bir sürüklenmeden aktif bir yönetime, kendi hayatınızın direksiyonuna geçiş.
Bu değerli sohbetin sonuna gelirken her zamanki gibi size üzerinde biraz kafa yoracağınız bu bölümün anlam sorusunu bırakmak istiyorum.
Bu hafta tükenmişliğe karşı proaktif bir adım olarak bu konuştuğumuz stratejilerden hangisini ne kadar küçük olursa olsun hayata geçirebilirsiniz? Belki haftalık gözden geçirme için sadece 15 dakika ayırmak. Belki akşam yemeğinde telefonunuzu bilinçli olarak başka bir odada bırakmak. Ya da belki sadece tek bir hayır demek, o zor gelen ama gerekli olan hayırı söylemek. Kendi enerjinizin mimarı olmak için atacağınız o ilk küçücük adım ne olabilir? Bu stratejiler hakkında sizin düşünceleriniz neler? Belki sizin de uyguladığınız farklı ve etkili yöntemler vardır tükenmişlikle başa çıkmak için. Yorumlarda bizimle paylaşırsanız bu sohbeti hep birlikte daha da zenginleştirmiş oluruz. Eğer bu derinlemesini incelemeyi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı ve hayata anlam katacak daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki anlamlı sohbetimizde buluşmak üzere kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.